Develer tellal, pireler berber iken Samsun cigarasının içinden odun çıktığı günlerde. İstanbul'la Ankara arasında alo diyebilmek için santrala yazdırıp tam altı saat beklediğimiz cep telefonunun sadece Kaptan Kirk tarafından kullanıldığı, sokaklarda ayı oynatıldığı, kalantorların Murat yüz yirmi dörde bindiği, Anadolu'nun inekler tarafından yenildiğine inanılan salça sürülmüş ekmek dilimi dönemlerinde. Eh, mutfak zeminlerinin muşamba kaplandığı, tencere kalaylattığımız Arap sabunu kokulu zamanlarda. Avaramu'yu ezberleyen kızlar Raj Kapoor'a hastayken, Ömer henüz turist bile değilken, Vahi Öz'e güldüğümüz zavallı Ayşecik'in zengin babasından habersiz kötü kalpli üvey anne yanında çileler çektiği hayır, olamaz yıllarda. Mesut Bahtiyar'dan şarkılar dinlediğimiz, Cem Karaca'nın İzmir fuarını zangır zangır salladığı, Özay Gönlüm'ün yarenini tıngırdattığı, yerli Elvis Erol Büyükburç'la Kalipso kralı Metin Ersoy'un gazinoları inim inim inlettiği, hey gidi Cemal Kamacı'nın kroşe patlattığı, Metin Oktay'ın ağları deldiği, Neil Armstrong'un aya falan ayak basmadı, hepsi Hollywood tezgahı diye iddiaya girilen kasetleri acayip kapışılan, Arif Susam'ın "O Recep Bey de buradaymış" diyerek synthesizer çaldığı günlerde, Ümit Besen'in masasının ayağı kırık, pantolonlarının paçası bol, Kastelli banker iken, hey hey, muavinli dolmuşçuların Orhancı, Ferdici diye birbirini solladığı, arabeskli sabahların Barış Manço'nun lambaya püf dediği, elektrik kesintili akşamlarında mum ışığının gölgesinde parmaklarımızı eğip bükerek duvarda tavşan yaptığımız, yan fanilaları soba askısında kuruttuğumuz, Killing okuduğumuz, başka eğlencemiz olmadığı için radyoda arkası yarınlara kulak kesildiğimiz ki uyarlayan Çetin Köroğlu, efekt Ertuğrul İmer'dir. Ayıptır söylemesi, ayıptır söylemesi Arzu Okay'ın rüyalarımıza girdiği, Martin Luther King yaşarken Sadun Bora'nın kısmetiyle dünya turuna çıkmasına heyecanlanıp Avanak Avni ile tanıştığımız, Zübük'ün kaleme alındığı, sütyenin bile neredeyse porno kabul edildiği, Halikarnas balıkçısının Bodrumlu bir süngerci zannedildiği, otomobillerin arkasına bugün bile hala ne manaya geldiğini bilmediğimiz S T P'lerin yapıştırıldığı, şehirler arası otobüslerde sigara içildiği, damalı taksiler çağında, damalı taksiler çağında. Hey gidi, keban bile yokken, İbrahim Tatlıses demirciyken, nüfus kırk milyon, Hababam öğrencileri daha ilkokuldayken, Tırışka'dan teyyare, M T A sismik bir horanın uzay mekiği muamelesi gördüğü teknoloji fukaralarında. Turnike atmayı beyaz gölgeden öğrendiğimiz Doktor Richard Kimball'ı babamızın oğluymuş gibi şerefsiz Falconet diye küfürler ettiğimiz, polisimizi komiser Colombo, hukukumuzu da avukat Petrocelli'den ibaret sandığımız kapı gibi adam Macmillan'ın AIDS'ten ölene kadar eşcinsel olduğunu bilmediğimiz hayal kırıklıklarında. Kunta Kinte gibi zenci olmadığı halde Isaura'nın neden köle olduğunu bir türlü anlayamadığımız, yamuğunu gördüğümüz arkadaşlarımızın "Naber lan ciğer" diye seslendiğimiz saat kurup sabahın kör karanlığında kalkarak uykulu gözlerle Muhammed Ali'nin maçını seyrettiğimiz, onunla birlikte kelebek gibi uçup arı gibi soktuğumuz masum tiryakiliklerde. Hey gidim hey! İstanbul'da basılan gazetelerin ülkeye ertesi gün ulaşabildiği, sadece T R T'nin var olduğu, haberleri Jülide Gülizar'ın, Zafer Cilasun'un okuduğu, bizim ahali akıl edemez diye düşündüklerinden olsa gerek, televizyonunuzu kapatmayı unutmayınız diye uyarı yazısı koydukları Necefilli maşrapa zavallılığında. Hey gidim hey, çamaşır makineleri merdaneli, Haile Selassie Habeşistan İmparatoru iken ve dönüp bakıyoruz ki geriye Wi-Fi'lerimiz, iPad'lerimiz, akıllı telefonlarımız, çanak antenlerimiz yoktu ama inanın daha mutluyduk galiba.